Emri veren yalan oldu. Kalansa ömrü ziyan. Haykırdım sesimi duyan yok ki duyan. Türkiye'nin başkentinde, başkentin bağ içinde. Verilmiş ölüm fermanı, ölmeden canlı canlı selamımızı duyar olduk. Doldurmuşlar dosyaları, kırmışlar kalemi. Bir günde öteki olduk, öteki olduk. Al bayrağın altında, yatanına kuzuma, hilaline yıldızına, milli marşına. Ben hayranım vatanıma. Bizi bir günde öteki yapana yazıklar olsun. Sevmeseydik verir miydik can vatana orduya? Anası kurban olsun müebbet yatana. Bizi bir günde öteki yapana yazıklar olsun, yazıklar. Yalvara yalvara tükendim aha. Gitti yılları gelmez bir daha. Ne ettiysem zalıma, eremedim muradıma, kuzuma. Eser yerler gelmez kokusu burnuma. Anası kurban olsun müebbet yatana. Yandı ciğerim giden yıllara. Saçına düşen akına, karasına. Allah'a havale beni derde salana. Yüküm ağır, yolum uzun. Zalıma ulaşmaz ki sözüm. Diyar diyar ellerde kuzum. Olunca dört duvar, koridor uzun. Gide gele tükendi ömür. Bilmem kuzum, biter mi bu zulüm? Adım ana alamadım seni kuzum. Dilerim tez gelsin zalimin sonu.
Muradıma eremedim. Bahar geldi, bayram geldi, kınalı kuzum gelemedi. Muradıma eremedim. Meydana kurayım davul zurna, eline yıkayım kına, koluna takayım kırmızı kurdala. Hadi çık gel kurayım yuva. Muradıma eremedim. Anan yaşlı yükü ağır. Aç kapıyı Mevlam, oğlum dönsün yuvasına. Hani adı var ya adalet, koca koca binaları, adamları, hani telli felli fiyakalı, bir de arabası, bir de cübbesi, olmasaydı düğmesi. Sahi ne işe yaradı? Onca masum hınca hınç dolu içeri. İçeceksiniz siz de bir gün ecel şerbeti. İşte o zaman zalim belli, masum belli. Gel hele kuzum gel hele. Geçmeden gençlik çağın. Bir de vardı yarım kalan hayallerin. Hani seninle içtiğimiz kahvenin tadı kalmadı ya kuzum. Yıllardır doğmadı evime güneş. Gel fidan boylum, sarılalım sevinçten. Ağlayalım, dökelim yılların kahrını. Gel hele kuzum, gel hele. Neyleyeyim sensiz yalan dünyayı? Gel ay yüzlüm, bitsin bu hasret gayrı. Hür kuzumu aldılar, kanadını kırdılar. Gökyüzünde yalnız uçar mı kuşlar? Aç kapıyı gardiyan, kuşlar yoldaş arar. Yalnız uçulur mu hiç? Gelsin kanadı kırık kuşlar. Hür kuzumu aldılar, kanadını kırdılar. Hele bir de zindana koydular. Hür kuzumu aldılar, kanadını kırdılar. Daha kuzum neydi ki kanadını kırdılar. Hür kuzumu aldılar, kanadını kırdılar. Üstüne bir de demir kafes koydular.
Köyümün yolları taşlı, anayın gözleri yaşlı. Kalmadı sabrı taştı. Hür kuzumu aldılar, kanadını kırdılar. Üstüne bir de kilit vurdular.